Hepimize aşk ve anlayış versin. Rızası üzere yaşamayı nasip eylesin. E, bugünkü sohbetleri de inşallah hayata uygulamayı Allah cümlemize nasip etsin. Ben de bu ilahinin son dörtlüğüyle ilgili inşallah zevklerimizi ifade etmeye çalışalım. Hüseyin Sabri Pîrimiz. Üçüncü devre Melamiliğin piri Seyyid Muhammed Nur Hazretleri bin sekiz yüz on üçte doğdu. bin sekiz yüz seksen yedide alemi bekaya göçtü. Yani bu tarihlere göre yetmiş dört sene. E, melameti, yani üçüncü devre melameti e, Peygamber Efendimizin emriyle ilan etti. Pir, yani pir kime deniyor? Bir tarikatı kuran veya yeniden zuhura getiren. Pirimiz e, eserde kendisi bir Arap'tır, seyyittir, Peygamberimizin soyundandır. Mısır'da Kahire'ye yakın Mahalletül Kübra diye bir yerde doğdu. Ee, bugünkü Makedonya sınırları içinde Makedonya'da kabri şerifi. Birçok efendiler yetiştirdi. İstanbul'a defalarca geldi, uzun uzun da kaldı. Birçok alimler, tarikat şeyhleri kendisine intisap etti ve yani bir kutup olarak, pir olarak üçüncü devre Melamiliğin de kurucusu. O yol, yani Pir Efendimizin halifelerinden İştip halifesi Hacı Salih Rifat Efendi, pirimizin halifesi. Hacı Salih Efendi Ali Rahmi Efendi'ye görev vermiş. Ali Rahmi Efendi Hasan Fehmi Tezdoğan Efendi Hazretlerine. O efendi de Menemen'de, daha önce Akhisar'da, Menemen'de, sonra bu Alsancak'ta Dar Ağacı diye bilinen yerde ikamet etmiş ve orada rahmeti Rahman'a kavuşmuştur. Ondan sonra Ahmet Efendi Hazretleri, Ahmet Kumanlıoğlu Efendi Hazretleri, bin dokuz yüz yirmi bir Menemen doğumlu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz İzmir Karşıyaka'da o da rahmeti Rahman'a yürüdü. Efendi Baba da Hacı Baba ile on dokuz sene beraber oldular. bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz, on dokuz sene böyle el ele, diz dize bu yılları beraber tevhide hizmetle geçti. Ve Efendi Baba Hacı Baba'ya, Hacı Efendi, bu görev bana kadar geldi. Benim zahiri bir ilmim yok. Ben bu görevi nasıl yaparım, nasıl yaparım? Ben bunun sıkıntısını çekerken Allah seni bana gönderdi. Hacı Baba efendisine geldiği zaman yirmi yedi yaşındaydı. Hafızı kelamdı. Arapça, akaid, fıkıh okumuştu. Birçok da hafızlar yetiştirmişti. O, o yaşında, o genç yaşında. Tabii Hacı Baba'nın İzmir'e gelmeden önce İstanbul'da bir altyapısı var. Yani Nakşiliğin içinde de bulunmuş ama intisap etmemiş. Şemseddin Yeşil Efendi, Kadiri Şeyhi, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin de soyundan Hacı Baba Şemseddin Yeşil Efendi'nin sohbetlerine devam etmiş İstanbul'da talebelik yaparken. İşte sonra talebeliğini, hafızlığını bitirmiş, evlenmiş, askere gitmiş derken Allah onu İzmir'e getiriyor. Bu hayat hikayelerini yani inşallah geniş bir şekilde kaleme alacağız. Onun hayatını, hatıralarını inşallah yazacağız. Burada on dokuz sene öyle kolay geçmedi. Ve Efendi Baba, Hacı Efendi bu melameti sen Pir Efendimiz'den nasıl geldiyse o duruma getireceksin. Yani şimdi birçok piyasada melamiler var. Usulü, erkanı, adabı bozmuşlar. Artık kendileri melamete uyacak yerde melameti kendilerine uydurmuşlar. Hacı Baba büyük bir mücadele verdi.
Yani bu mücadele böyle melameti nefislerine uyduranlarla olduğu gibi bir de koyu şeriatçılarla da vay sen melami oldun, sapıttın, gittin falan. Yani millet altmış üç sene Hacı Baba'yı takip etti. Yani Allah'a şükür, hamdolsun. Yani onlar e, aradıklarını bulamadılar. E, yani biraz insaflı olanlar da geldi Hacı Baba'nın elini öptüler. Allah selamet versin diyelim onlara da. Yani şimdi Hacı Baba bu ilahi yazma sebebimi söylemiştim. Yani anlattım burada birkaç kere. Hacı Baba işte İstanbul'a müsaade istediğimde bana git ama fazla kalma. İyi bilirsin ki ben sensiz yapamam. Ama sen bensiz hiç yapamazsın dedi. Ben de onu bir ilahi yaptım. Biz sensiz hiç yapamayız diye. Selat sana, selam sana, ikram eyle, gül sen bana, himmet eyle dervişana, biz sensiz hiç yapamayız. Zikir verdin, Allah dedik, aşk ile sefaya erdik, haremine böyle girdik, biz sensiz hiç yapamayız. Telkin ettin tevhidimiz, ifna ettin ayarımız, tecellinin mazharıyız, biz sensiz hiç yapamayız. Sıfat esma giyindirdin, ben sensiz yapamam dedin. Emanetullah yükledin, biz sensiz hiç yapamayız. Bak burada bir incelik var. Bizi sıfat ve esma ile giydirip zuhura getirdi. Kendi varlığıyla zuhura getirdi. Ben sensiz yapamam diye kime demiş? Kendi varlığından zuhura getirdiği o mazhara diyor. Emanetullah yükledin. Bak sıfat esma giyindirdin. Ben sensiz yapamam dedin. Emanetullah yükledin. Biz sensiz hiç yapamayız.
Özüm sensin, sözüm de sen. Canım sensin, canan da sen. Ruhum, nefsim, kalbim de sen. Biz sensiz hiç yapamayız. Hüsnü cemal, hilmi kemal. Yani onun cemali, hüsnü, güzelliği sonsuz. Hilmi de kemale ermiş, olgunluğu. Hüsnü cemal, hilmi kemal. Melameti etti ikmal. Pir-i sani, kutbu cihan. Biz sensiz hiç yapamayız. Hüseyin Sabri'dir pirimiz. Muhammedi melamiyiz. Ahde vefadır ahdimiz. Biz sensiz hiç yapamayız. İşte bu bizim ahdimiz. Onsuz yapamayız. Onun himmeti, bizdeki bütün kemalat, irfaniyet, sohbet, muhabbet hepsi ona ait. Ey mürşidim, ya o, o da efendisine ilk bu ilahi yazmış yani efendi babadan sonra. Benim de elim hiç kaleme gitmedi. Ama dergimize bir yazı hazırladık. Oraya da bu ilahiyi Cenab-ı Hak böyle lütfetti. Demek ki bakın dostlar, bunları altını çizerek niye ifade ediyoruz? Hacı Baba bu göreve ilmi ezelde seçilmiş. Bak dedem ila rahmetillah Hacı Tevfik Efendi, Hacı Muhittin Efendi dedelerim Nakşi, Tevfik Dede Nakşi şeyi, onların Hacı Baba hatmelerinde onlara hizmet eder, su verir, çay verir, yemek verir, oturur. Ama demin dediğim gibi Şemseddin Yeşil Efendi'nin sohbetlerinde Allah onu ayırmış melamiliğe ve özellikler vermiş. Yani melameti böyle hani böyle memuriyetti, geçimdi, hiç böyle bir sıkıntıya girmemiş Hacı Baba. Melami misin? Melamiyim elhamdülillah. Yani nedir melamet? İşte biz de onu anlamaya çalışıyoruz. Yaşamaya çalışıyoruz. İfade bu. Ama ne diyor ehlullah? Melamidir evliya, dahi nice enbiya. Hem ciharı basefa, Kendine gel, hey kendine. Yani işte böyle bir seçilmiş, kamil bir mürşidin hamdolsun himmetiyle, bak böyle art düşüncelerden uzak, bak, böyle e, maddi menfaatlerden uzak, hatta böyle cennet arzusu, hayali onlardan da uzak. Burada ne diyor? Kime sıvasız gör müsemmayı diyor ya, onun biraz daha bak.
Kime refi icap oldu? Gözüm mahbubunu gördü.
Fena ender fena
O değil.
Yok o,
O değil, doğru.
Sivasız görmüş.
evet onun da başı var ama oradan söyleyelim. Fena ender fena ol kim sivasız gör müsemmayı.
Gel ey fehmi vücudundan, eser bırakma varından.
Bravo, şimdi oldu.
Evet.
Şimdi biz burada müsemmayı, yani sevgiliyi sıvasız, örtüsüz, perdesiz görüyoruz ya. Bunun ne demek olduğunu bir idrak etsek. Bak orada işte gel ey fehmi vücudundan, eser bırakma varlıktan. Bu ne? Yani tam bir fena fillaha uğra. Senin kendine ait gördüğün bir nispet varlığın kalmasın. Nispet varlık kalmayınca hak varlık oluyor zaten. Gel ey fehmi vücudundan, eser bırakma varlıktan, fena ender fena ol kim, sivasız gör müsemmayı. Yani şimdi e, hakkın haremine girmişiz. Kabe'ye umre yapmaya veya hac yapmaya gittiğinizde bunlarla giremiyorsunuz oraya. Ya? İhramla, ihram, harem aynı şey. Yani ihram biz beze ihram, ihram bez değil ki. İhram demek, ihramlı demek, hürmetli demek. Yani bu adam soyunmuş. Soyunmuş, üstünde varlık, benlik kalmamış. Yani haktan gayrı bir şey kalmamış. Anlatabildim mi? Biz o iki parça havlu var. Birini altına doluyorum, birini üstüne. Ona ihram diyoruz. O ihram değil. Onun, onunla örtünen ihramlı. Yani harem hürmetli olduğu gibi ihram da hürmetli demek. Şimdi biz de bu haremde o birisi fena, birisi beka örtülerini almışız, ihramlanmışız. E ihramlanınca bu haremin sahibi Allah. Bu haremin misafiri Allah'ın misafiri. Siz misafirinize kapı arkasından, perde arkasından mı ikram edersiniz? Yoksa cemal cemale mi ikram edersiniz?
Onu en güzel yere oturtursunuz. Ya ikram edersiniz. İşte biz de Cenab-ı Hakk'ın hareminde onun ikramını diyeti olduğu insanı kamilden alıyoruz. Ya işte Mehmet Emin Efendi okudu. Hak Resul'ün ümmetiyiz, canımızdan çok severiz. Sabri,
Ona kurbanımız.
ha, sabri buna kurbanımız.
Allah diyen
Allah diyen dil var bizde. Bak şimdi ne kadar güzel. Kim girmiş buraya? Hak Resul'ün ümmeti olan, onu canından çok seven, ona kurban olan, dili Allah diyen. Daha ne diyeyim ben kardeşim ya? İşte o canlar, Allah bu canlardan niye gizlensin, niye saklansın? Yani Cenab-ı Hakk'ın iki alemde de adeti, rububiyetiyle, yani bu mazharla görünmek. Daha nasıl diyeyim ya? Yani bu mazharla görünmek. O ahadiyetinde gören görünen diye bir şey yok. Esma yok, sıfat yok. Sır zat. Ama cemül cemde kabe kavseyn. Yani bir gören bir görünen var. Ama onları da birbirinden ayrı zannetmeyelim.
Yoktur asla bunda isneyn diye.
Heh, bunda ikilik yok. Ama ne var? Hatip var, muhatap var. Gören, görünen, söyleyen, dinleyen bir vücut. İşte biz burada gören, görünen, hitap eden, hitap olunan, bu muhabbet eden, bu zevki burada idrak ediyoruz. Bunu kalplerimize koyuyoruz. Yani abicimin dediği gibi bu mananın düşmanları çok. Cinniler var, şeytaniler var, kötü insanlar var, şeyler var. Her taraftan saldırırlar. Dolayısıyla Allah diyene yaklaşamazlar. Allah, Allah, Allah dedim mi karşıdan geliyorsa yolunu değiştirir.
Bize siyasi şubede yaklaşamadılar. Yani o pencereden bakanlar kaçtı.
Yani o Allah, biz Allah demeyi böyle Türkçe'de beş tane harf Allah bundan ibaret değil. Her harfinde hikmetler, hakikatler, manalar, nurlar, melekler var. Allah dediğin zaman öyle bir nur çıkıyor ki Azzallah Celle Celaluhu. Onun için dostlar, yani e, zikrullah'ın e, muhafazasına girip, yani biz abdestli melamileriz, biz şeriatlı pak melamileriz diyoruz ya, heh, bunu yaşayacağız. Bir telaşa girmeyeceğiz. Sakın dünya telaşına da girmeyin. Allah kime neyi nasip etmişse onu bizzat onun eline getirir. Havayı senin burnuna getirmiş. Her nefes hayat alıyorsun. Zorlanıyor musun? Bir yerden böyle almak zorunda kalsaydık, ya benim havam bitiyor, dur gideyim. Bak ne güzel. Havayı burnumuza getirmiş, görmeyi gözümüze böyle sokmuş. Rahmetiyle kuşatmış, merhametiyle. Rızk için elem çekmek Allah'a güvenmemek demektir ya. Biraz böyle kendimizi e, teslim edelim. Ha bu şu demek değil, yani gevşeyin, elinizdeki işi terk edin değil. Allah'a mütevekkil olalım. Yani hem elimize hayra çalışsın, işimize çalışsın, hem de Rabbimize gönülden bağlanalım inşallah. İşte bu Hüseyin Sabri Pîrimiz, elhamdülillah, ne mutlu. Cenab-ı Hak bize böyle büyük bir pir verdi. Büyük ya efendi baba ona dualar etti, babası ona dualar etti, neneler, dedeler, ihvanlar, eh, gençler hep böyle Hacı Baba'ya sevgiler. Dün bir ihvan aradı, Kosovalı bu çocuk. Bursa'da ilahiyat bitirdi, İstanbul'da yüksek lisansını bitiriyor. Biz ona dersler verdik. Diyor Hacı Baba'nın kırkında geldik diyor efendim kırkına bir arkadaşıyla. Bizim diyor Kosova'da bir adetimiz var diyor. Ee, birisi vefat etti mi kırk tane Rahman suresi okuruz diyor. Ondan sonra e, bazı işte Kur'anlar, dualar. Onlar da kırk tane Rahman suresi okumuş. Bir de buğday okuyorlarmış onlar. E, işte o kabrin üzerine serpiyor kuşlar falan yesin diye. Bak oradan geliyor Allah Hacı Baba'ya onlarca Kur'an okutuyor. Hatimler okunuyor, dualar yapılıyor her gün. Her gün. E şimdi az önce hoca vaaz ederken bir hadis söyledi de Yani kişi öldükten sonra Peygamberimizin hadisi ben ifade edeyim. Kişi öldükten sonra amel defteri kapanır. Ama şu üç şeyi geriye, üç şeyi veya üç şeyden birini geriye bırakırsa amel defteri kapanmaz. Şimdi o üç şeyi de Hacı Baba bıraktı. Bak, hayırlı evlat, arkasından okur, dua eder. Hepimiz Hacı Baba'nın hayırlı evlatlarıyız daha her yerde memleketin. Bak şimdi burada bir hayırlı evlat var. Hacı Baba'ya okur musun?
Her sabah.
Ha işte daha ben ya ya her sabah ha herkes, hepimiz.
Namazdan sonra.
Bak ne yapıyor hayırlı evlat? Onun defterini dolduruyor. Böyle e, insanların istifade ettiği cami, e, Kur'an kursları, okullar, mektepler, çeşmeler, Hacı Baba bunların hepsini yaptı. Ne cami, az mı yardım etti senin camine? Ne camilere yardım etti? Bir de faydalı kitaplar. İşte bak masamın üstü hep onun kitapları. Sohbetleri, ilahileri, sohbet mektupları böyle. Allah himmetini üzerimizde daim etsin. Arkasından ne diyor? Kapatıyoruz. Muhammedi melamiyiz. Biz bu yola niye girdik? Yani böyle e, bir kültür olsun, işte tasavvuf bilgimiz olsun veya Allah'ı tanıyalım da kendimizi ibadetten, taattan böyle sıyıralım diye girmedik bu işe. Allah ve Resulünü e, hakkal yakin sırrında tanıyalım, e, tanışalım, zevk edelim, vuslat edelim, uğruna can verelim, canana erelim, ölmezliğe geç. Bunun için geldik. Ya, Muhammedi melamiyiz, ahde vefadır ahdimiz. Size her birerleriniz ahitlisiniz, nikahlısınız. Ha. Ne diyor? Sana biat edenler Allah'a biat eder. Heh. Allah Allah. Onun için Hacı Baba bize diyordu ki hep hepimize biraz sıkıldın, hemen Allah'ın Allah'a müracaat et. Çünkü onunla biatlisin sen. Başka yere gitme. Yani şimdi bir evde kadının başına bir şey gelse adamına koşacak, adam evine koşacak. E bizim en yakınımız da Rabbimiz Allah.
Rabbimizin rahmetine, Efendimizin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Hacı babamızın himmeti üzerimizde olsun. Allah hepinizden razı olsun. Pirimiz, üstadımız, Hacı babamızın, Efendi babamızın ve bil cümle meşayih-i melamiyenin ve bil cümle ehli iman geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.